Gardiyanla sevişen tehlikeli mahkum kadın hapisten kaçmanın yollarını arıyor. Gardiyan kör kütük aşık olduğu kadın için her şeyi yapmaya hazır. Her şeyi. Kadın da bunun oldukça farkında. Kadının hapiste dayak yemesine dayanamayan adam kadını kaçırmaya karar veriyor. Kaçırmadan önce de cinayeti oda arkadaşına atmaya karar veren kadın, kadın gardiyanın kafasına çuval geçiriyor ve erkek gardiyan kadını defalarca bıçaklayarak öldürüyor. Kanlı bıçağa hücre arkadaşının parmak izini yapıştıran kadın kaçmak için hazırken adamı da kandırdığını açık ediyor. Kendisine hiç değer verilmediğini anlayan adam ve kendisini kullandığına çok içerlenen bu adam kadını hapisteki en belalı kadının yanına koyarak intikamını alıyor. E ölen gardiyan mı? O da sizlere ömür. Takip edip beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Aman Allah hapishaneye de hastaneye de düşürmesin dostlar.